Evet sevgili arkadaşlar, haftada bir de olsa görüşebiliyoruz canım. Hiç de fena değiliz bence. Umarım görüşmeyen herkes iyidir, keyifler de yerindedir. Gördüğünüz gibi formatımız biraz daha klasikleşti. Herkesin kitabı var, bizim yok mu arkadaşım modeliyle böyle kütüphanenin önünde artık poz vermeye başlıyorum. Şimdi e, bir sürü şey oluyor artık, haftada bir de yetmiyor gerçekten. Memleket memleket değil, dünya da dünya değil, her gün bir şeyler oluyor. Ama isterseniz bu buluşmamızda birazcık şöyle bir hani neler yaptık, ne konuştuk. Çünkü biz bu işe başlayalı iki buçuk ay oldu. Ben en azından bu işe başlayalı. Ve bir takım tahminler vardı. Bir kısmı tuttu, bir kısmı tutmadı ve bugüne geldik. Bugüne kadar ne oldu, ne olmadı, bir de önümüzdeki dönem neler bekliyoruz. Onları bir özetleyelim isterseniz. Bir kere bizim bu işe ilk başladığımız günlerde, yani Mart'ın ortasında başladık. Sanıyorum on Mart filandır. Tam tarihine bakmak lazım. Bakma, bakmadım oradan. O gün itibariyle baktığınızda ortaya attığımız iki tane mühim senaryo vardı. Bunlardan ilkini krizin aşamaları, kriz süreçleri falan gibi iki üç ayrı videoda özetlemeye çalıştım. Orada ortaya attığım şey şuydu. Kriz literatürünü bilen insanlar şunu bilirler. Aslında krizlerdeki aşamalara baktığınızda ekonomi kriz oldu, öldük, bittik falan değildir. Hele ki bu tarz pandemik krizler ki e, İspanyol gribi ile ilgili bir video da çekmiştim. Oradaki bilgileri derleyerek konuşmak istiyorum. Dedim ki kriz, bu kriz dört aşamadan oluşacak. Bunlardan ilki pandemik, yani sağlık krizi. Sizin benim aramızda hekim arkadaşlarım varsa onları tenzih ediyorum. Bilmediğimiz bir şey. En azından benim bilmediğim bir şey. Yani burada tıbbi bir süreç var. Bu başımıza geldi. İşte tıbbın gücü ne kadarsa bununla e, boğuşacak, becerebilirse becerecek, beceremezse belki de ilacı aşısı bulunmayan hastalıklardan bir tanesi olarak bununla beraber yaşayacak insanlık ya da belki de bulacak ve bu iş çabuk atlatılacak vesaire vesaire. Sağlık krizi. Fakat sağlık krizinin, hele ki bu tarzdaki pandemik her yere yayılmış olan bir sağlık krizinin ikinci aşaması ekonomik krizdi ve ekonomik krizin geliyor olduğunu söyledik. Ekonomik kriz geldi, derinleşti. Kuvvetle muhtemelen en derin noktasında gördük ve geçtik. Üçüncü aşama siyasi krizler demiştik. Siyasi politik, ona hatta hani evet siyasi politik iyi bir terminoloji çünkü coğrafi olarak etkileri de olabilir. Bunlar yaşanmaya başladı. Bir iki örneğini vermiştik hatırlarsanız. Mesela Trump'ın direkt işte İran etrafında sert konuşmaları Amerikan başkanının. Orada bizim gemilere vururlarsa biz de onların gem- yani gemilere yaklaşırlarsa biz onların hücum modlarını vururuz falan gibi bir sert çıkışı vardı. Arkasından yine Meksika, Latin Amerika ile ilgili birkaç sert çıkışı oldu. Ee, ve son olarak da işte Çin üzerinden Avrupa'ya bazı baskılar yapabileceğini söylüyor. Ta bir önceki Junior, Junior Bush dönemindeki gibi benden misin karşıdan mısın filan gibi bir yaklaşım oldu. Bu üçüncüsü de yakalanmışken demiştim ki bunun dördüncüsü var. Hatta artistik İngilizcesini kullanmıştım. Social unrest demiştim. Bunun tarihini tekrar ediyorum. Yani Mart ayıdır. Mart sonunda bunu söyledik. Bugün oldu mu? Toplumsal rahatsızlıklar. Amerika'da zenci bir vatandaşın polis şiddetiyle, terörüyle öldürülmesi cinayeti ile başlamış gibi görünse de Amerika'da bu tarz ekonomik sorunlar esnasında sürekli bunlar olur. Fransa'da da bu tip hareketlenmeler olmuştu. Magribi kökenli vatandaşlarının Fransa'da ortalığı yakıp yıktığı dönemler Fransa'da ekonomik kriz olan dönemlerdi çoğunlukla. Dolayısıyla bu Amerika kaynaklı bir olay gibi görünse de çok kısa sürede dünyaya yayıldı ve dünyada bir sürü şirket de bu işten zarar gördü, değil mi? İngiltere zarar gördü, işte Fransa'da gösteriler devam ediyor, Avrupa'da ve dünyada bir sürü yerde bunu destekleyen, yani bu hareketi Black Lives Matter, değil mi? Zenci hayatı önemlidir, zencilerin hayatı, yaşamları önemlidir, kıymetlidir. Hareketi herhalde böyle çevrilir. Hareketi destekleyen bir sürü e, toplumsal hareketler var. Dolayısıyla toplumsal kriz buradan tetiklendi. Başka bir yerden tetiklenebilirdi. Çünkü insanların işi yok, açlar. Üstelik de Amerika'da bilmem ne kadar yardım yapılıyor dediğiniz şey, yanlışım yoksa Temmuz'un sonlarına doğru bitiyor. Hani bir bu kadar daha yardımlar gelmezse ve ekonomi toparlamazsa daha büyük hareketlerde görüyor olacağız. Dolayısıyla o gün ortaya attığımız kavram bugün karşımızda dört aşamalı kriz ve son aşamaya geldik. Toplumsal krizlerle karşı karşıyayız. Bir başka video serisinde birkaç kez başlat, anlattığım bir şey vardı. Dinamik kompleks sistemlerden bahsetmiştim. Bazı arkadaşlarım sıkılmıştı böyle, ya üç tane bundan bahsettim diye. İşte dinamik top, dinamik kompleks sistemle karşı karşıyayız. Ne oldu? Ekonomik kriz hiç tahmin edemeyeceğiniz bir zenci beyaz ayrışmasına geldi. Bunun tarafları ortaya çıktı. Dünyada bunun destekçileri ve köstekçileri oldu. Ve bunun çok enteresan bir sürü sonucu da oldu. Pandemi etkisi. Brexit vardı, o kendi kendine bir dinamik sistem. Üstüne pandemi geldi, üstüne İngiltere geldi ve acımız büyük değil mi? Victoria's Secret İngiltere batmış gibi. Yani şaka bir yana çok öngörülemeyecek genişlikte bir takım sıkıntılarla karşı karşıya kaldı tüm dünya. Bu bizim blok olarak konuştuğumuz, yani iki konsept etrafında bir krizin aşamaları deyip en az iki üç video. Diğeri de dinamik kompleks sistemlerde iki üç video çektiğim altı yedi videoda ben iki buçuk ay önce bunları söylemiştim. Bunlar dışında bir de böyle bizim benim kendi adıma en kıymet verdiğim videolardan bir tanesi komplo başlıklı videoda da doğrudan demiştik ki Mart'ın sonunda Amerika bunu kullanır, bu Çin'den gelen bir virüstür der, bunun üstüne Çin'e karşı dava açar, Çin'e becerebilirse yaptırım yapar, hatta çok iddialı, çok zor ama becerebilirse, becerebilse Amerika Çin'in mal varlıklarını dondurmak dahil, elindeki Amerikan tahvilleri falan dondurmak dahil, Çin'i tümüyle tecrit etmek ve ve dahi ambargoya kadar gidecek bir hareketi başlatmayı deneyebilir demiştik. İki buçuk ay sonra bugün oradayız. Dolayısıyla bu model tam tahmin ettiğimiz gibi çalışıyor. Bütün bu model içerisinde dedik ki bakınız bir tane daha konseptimiz şuydu. Krizde herkes elindeki her şeyi satar, her şeyin fiyatı düşer. Onlarla gidip koşarak siz işte her şeyi satarsanız bono, hisse, hatta altın, hepsinin fiyatı düştü. Önce Mart başında altın bile düştü. Ondan sonra elinizde ne varsa onunla gidip dolar alırsınız. Çünkü her şeyi satmak demek dolar almak demek zaten. Bunun devamında dolar çok kıymetlenir ki bu da oldu. Ondan sonra Amerika çatı çatı dolar basmaya başlar ki bu da oldu. Bir sonraki aşama dolar değer kaybetmeye başlar.
Olmadı olacak, olmak üzere. Dolar tüm dünyada değer kaybetmeye başladığındayken Euro'ya karşı hareket saymıyorum bile. Daha hareket bu değil. Daha büyük hareket olmaya başladıktan sonra insanlar o elindeki dolardan çıkıp arzı hızla arttırılamayan şeyleri almaya başlarlar. Bir altın, iki belki gümüş, üç hisse senetleri, dört pek sevmem ama bitcoin falan demiştim. O hisse meselesi erken başladı. Ve son aşaması da gayrimenkuldü. Biz dahil hemen her yerde gayrimenkulde verilen kredilerle beraber gayrimenkulde tahmininden bizden daha, benim tahminimden daha önce bir gayrimenkul fiyatlarının hareketlenme olabilir. Ama yine de gayrimenkul fiyatları kopar gider bundan sonra koşar demem. Çünkü ekonomi toparlayamazsa bu kredi alan vatandaşların bir bölümü gayrimenkul kredilerini ve otomobil kredilerini ödeyemeyecekler. Şimdi o zaman o bir dursun. Öbür tarafta demek ki daha sonraki aşamada borsaya, ondan sonra Bitcoin, ondan sonra pardon altın, borsa, Bitcoin, gayrimenkul dediğim sıralamada ee, borsa daha erken başladı bu harekete. Tabii bu da başka bir tehlike. Çünkü hayatında hisse senedi piyasasına girmemiş bir sürü vatandaşın en azından iki yüz elli bin yeni hesap açıldığını gördük bu yıl. Dolayısıyla borsanın da bir kültürü var. Borsada böyle gittim aldım diyebileceğiniz bir şey değil. Yani şurada uyduruk kaydırık bir iş yapacak olsanız köşedeki manifaturacıya ortak olacağım deseniz bir analiz yaparsınız. Ya bu sektör nasıl çalışır falan gidip bir karşıdan gözlemlersiniz, bir şey yaparsınız. Burada millet abi gidecekmiş deyip kağıtları almaya gelmiş durumda ki borsadaki BIST yüz dışındaki kağıtların çok hareketlendirdiğini görüyoruz ki bu da korkutucu bir şey. BIST yüz dışındaki hisseler zaten bir kere derinliği daha düşük, hisse sayısı daha az, işlem hacmi daha düşük olan hisselerdir çoğunlukla. Dolayısıyla borsanın o primer hisseleri de el değiştirmiyor. Daha ufak tefek hisselere bir talep var. Bunun kendi riskini atlamamak lazım. Bu arada B D D K çok spesifik olarak bankacılığın nasıl kredi vereceğini, ne kadar T L toplayacağını, <laughs> bono çıkarmaması gerektiğini, verdiği kredinin vadesinin ne olacağını çerçeveleyecek kadar, bayağı böyle oyun alanı bırakmayacak kadar spesifik tanımlarla bankacılığı şekillendiriyor. Böyle ortamlarda tüm dünyada buna benzer uygulamalar olduğunu biliyor ve görüyoruz ama bankacılığı gerçekten çok sıkıştıran bir durumla karşı karşıya olduğumuzun da altını çizmek lazım sevgili arkadaşlar. Diğer yatırım araçları diye baktığınızda yani hani e, öyle bir dönem ki geçen hafta da bunu kullanmıştım. Bir kez daha tekrar edeyim. Parayı vururuz abi, süper fırsatlar dönemi falan değil. Bugün aldığınız herhangi bir şey elinize yapışabilir. Yani yüz on bin endeksten aldığınız kağıtlar aylarca burada kalabilir. Altın işte gerilemeye başladı. Benim hala gözde olduğunu düşünmeme rağmen geriledi. Dövizde abi dolar aldım yüzde bir B S M V var dediğiniz zaman böyle yüzde yarıma biri oynayacak olan trader kalmayabilir. Ee, tahvil tarafı T L tarafında para kazandırmıyor. Eurobondlar söyledim birkaç bir aydır falan söylüyorum. Türk Eurobondları, banka bonoları dahi gayet iyiydi. Onların da getirileri düşmeye başladı. Sonuç, bizim memlekette hala para kazanmak mümkün ama çok büyük risk almaktan önce şunu hatırlatmak isterim. Aldığınız riskin ne olduğunu biliyor musunuz? Yani hesaplanamaz risk almıyor olmanız lazım. Çünkü riskle ilgili en büyük kavram budur. Hesaplanabilir risk.
almaktır. Risk alınır mı? Her zaman risk alınır. Ama ne riski aldığınızı biliyor olmanız lazım ve paranızı net bir şekilde çeşitlendiriyor olmanız da lazım sevgili arkadaşlar. Borsaya girilir mi? Girilebilir ama artık dikkatli olun. Bazı hisseler arşa ulaştı. Başka bazı hisselerse, el değiştiren hisselerse hala fabrikaların doğru dürüst açmadılar. Açtıktan sonra da ne kadar satacaklarını aslında bilmiyoruz. Dolayısıyla evet, heyecan var, krizlerde fırsatlar olur filan deriz ama sanki böyle parayı vurmak değil de biraz temkinli gitmekte fayda var. Ha, hayatımın evini arıyordum, aldım alacaktım diyorsanız bundan daha düşük kredi faizi zor bulursunuz, bunu söyleyeyim. Ev fiyatları kopacak diye değil. Kredi faizleri daha aşağı düşer mi? Çok az düşecek yeri olduğunu düşünüyorum. Kredi kullanmak için iyi bir dönem ama T L yatırım yapmak için çok iyi bir dönem değil. T L tuttuğunuzda size fazla bir getiri sağlamıyorlar. O için biraz belki böyle özellikli yatırım fonları falan da biraz dikkate alınmalı. Oraya da bir ekstra stopaj falan gelmeden yatırım fonu aldınız aldınız sevgili arkadaşlar. Peki. İyi bakın kendinize. Görüşmek üzere.